Hepinize selam arkadaşlar. Sizler bu eleştirileri çok seviyorsunuz. Ben de çekerken çok eğleniyorum. Şimdi ben o videoları size gönderirken sizler de aşağı taraftan abone olup like atıp bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Şimdi daha fazla tutmadan videoya geçelim. Evet, şimdi bacımız dışarıdan böyle gelmiş. Gene böcük dolması yapacak. Bacım niye böyle şeyler yapıyorsun? Bir de hareketlere bak yalnız. Mesela manzaraya karşı herhalde yumurta kadehliyor. İyidir bacım, sen 90 yaşına kadar yaşarsın bence. Haksız mıyım bu konuda? Neyse. Ha, gene tavuk eti yiyor. Evet bacım. Tavuk eti değil lan bu. Aa, başka şey eti yiyor. Ay kim bilir ne eti yiyor. Güzelce de yapıyor ha. Soğanları moğanları düzgünce soyuyor. Ya ben bu Çinlilerin aslında yemeklerini çok seviyorum. Sevmiyor değilim. Fakat böyle şeyler görünce de midem kalkıyor yani. Yalan mı? Neyse. Bacım düzgünce onları pişirdi. Etleri de koydu. Gramajıyla beraber de tuzunu atıyor. Yani işin kötü tarafı güzel de görünüyor. Yalan da yok yani. Şuna bak. Bunu benim önüme koysa ben yerim. Hani bir nebze yerim ben bunu. Siz yerseniz yorumlara yazın. Unutmayın bunları. Evet. Afiyet olsun bacım. Keşke şarap koysaydın yanına. Evet, şimdi iki bacımız böyle geliyor. Meslekleri ne acaba? Neyse, kapıyı tekmeleyerek açılıyor. Maşallah. Bacım sizin ikisini de robot açmıyor mu? O kadar zengin. Görüyorsunuz değil mi? O kadar zengin. Gitmiş hala çorapla birlikte. Ben diyorum size bunlar zengin olmayı böyle zengin oluyor. Neyse. Ha, ayakkabılarını falan da temizliyor. Kız ne yaptınız yatakta öyle yattınız? Etrafı kim toparlayacak? Kesin robot vardır. Neyse. İkisi de telefonu bıraktı. Zenginler vallahi, paraya bak. Neyse. E niye tekmeledi şimdi onu? He, sinirlendi herhalde. Ay gene böcük dolması. O cihaz ne işe yarıyor şimdi de? Herhalde daha güzel tadını yapıyor. Anlamadım ben, yıllardır hep koyuyorlar. Ne işe yaradığını anlamadım. Ha, yengeç yiyecek, balık yiyecek. E benim bir haftalık öğünüm bu. Ben bu kadar yiyemem ki. Kız evde tavuk mu besliyorsunuz? Beslenir mi evde tavuk? Neyse bacım. Evet. Evde pizza yapıyor, börek yapıyor, tavuğa veriyor. Anlamadım. Neden vereyim ben tavuğa? Pizza olmuş tanesi 150 lira. Niye vereyim ben tavuğa? Neyse. Ha, afiyet olsun bacım. El alemleri de çağırmışsınız evde kadehler madehler. Yemin ederim ananız görmesin. Kim bilir sizi okutuyordur. Siz neler yapıyorsunuz? Kız yürüsene, evde ne cihaz çalıştırıyorsun? İşte bak böyle. Çinliler hep böyle arkadaşlar. Nerede teknoloji var oraya gidiyorlar. Evet bacım, yatakta da böcükler dolu. Ay seni ne yapmasın, insan bir temizlerdi. Evet.
Ha, kıllara bak. Bacım ağdayı da jileti de siz buldunuz. Niye kullanmıyorsun ya? Allah'ım yarabbim. Ha, oraları da temizliyor. İyi bari o kadar da pis değilmiş. İyi geceler bacım. Televizyona bak. Yemin ederim bizde yok böyle bir televizyon. Evet, Çinli bacımız demiş ki ben demiş köyde yaşarım ama sosyeteliğimden de asla ödün vermem demiş. Bacımız şu an geliyor. Evet bacım. Çantayı atma kız öyle. Etek metek de giymişsin. Vallahi var ya, köyde herkes sana bakar. Ne yapıyor bu deli diye. Yani böyle şeyler bence yapma bacım. Neyse. Böcükleri yıkadı. Aa, düzgün de oturuyor. El alem bir şey demesin. Tabii ki de. Neyse. Onları da koydu bir güzel. Ha, güzel de kesti yalnız. Kız senden aşçı olurmuş ha. Gel bir sen Türkiye'ye. Evet, onları da çok güzel bir şekilde kesti koydu. Bak düzenli yemek. Ben bu Çinlilerin bu yemeklerini çok seviyorum. Neden? Çok düzenliler. Keşke düzgün şeyler yeseler bir de. Evet, onları koydu. Aa, bir de onları öyle pişiriyor. Güzelmiş aslında, kötü de değil. Kız Sprite mı attın içine? Ne alaka Sprite? Neyse artık bir şey demeyeceğim ben. Afiyet olsun bacım. Afiyet olsun canım. Aa, çok da güzel oturdun. İyi kızsın, hoş kızsın da. Yediklerini bir anlasak keşke. Gene Sprite koydu. Afiyet olsun bacım. Afiyet olsun. Ben yemem. Ben denizden pek ürün yemek istemiyorum arkadaşlar şu sıralar. Midem çok kötü. Almıyor. Evet bacım gene dışarıya gözetliyor. Ne gördün bacım? Kocası geliyor işten. Ha, akşama kadar oturdu herhalde, evi temizlemedi. Neyse yüzüğü de atıyor orada görmeden. Tabii yüzük çok pahalı. Bunlar da gani gani para. Bizde ne gezer? Bizde enflasyon. Neyse. Ha, 1 kilo ilaç attı. Yatağın altından bile para çıkıyor. Keşke bizim yatağımızın altından da para çıksa. Evet. Onları koydu bir güzel. E bacım. Ha, ellerini yıkıyorsun. Havluya bak ama. Havlusu mavlusu da çok kötü. Keşke buna havluma falan gönderme şansımız olsa. Bu ne? Ha, sevgilisine herhalde içecek yapıyor. Ne kadar düşünceli bir sevgili. Evet, terliklerini değiştirdi. Adama bak ne kadar nankör. İnsan bir şeyini alır da ayakkabılığa koyar. Ne yaptı kız? Aa, kız hizmet ediyor ama parayla. Direkt parayı bankasına attı. Vallahi bu kızlardan çok korkulur. Çinli bacılar böyle. Neyse. Evi temizliyor. Kesin bunun da parasını alır ondan. Bekleyin şimdi. Evet. Yeri siliyor bacımız.
Evet bacım. Ha, masaj da yapsın. Ha, para istiyor gene. Ben size ne dedim? Evdeki her şey için para almış. Çinliler akıllı. Her şeyi paraya dökmüşler. Ondan zenginler. Evet. Ha, her şey düzenli düzenli. Kız ütü yaptıysan onun da parasını al. Saati 150 TL'ymiş arkadaşlar ütünün. Haberiniz olsun. Kokuyu da koydu. He, güzelmiş ışıkla. Ben de istiyorum ondan. Evet. Onu da koydu. Otururken şunları gördünüz mü? Otururken adamın bir taraflarına batar o. Neyse. Bilerek yapmış herhalde. Para versin diye. Evet bacım. Güzelce temizle oraları. Köpük möpük kalmasın bacım. Dikkat et. En sinir olduğum şey tuvaletin ıslak olması. Ve benim onlara basmam. Bundan daha kötüsünü bulamam. Evet, videonun sonuna geldik. Sizler beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Beğeniye göre ve yorumlara göre videoları çoğaltıyorum arkadaşlar. Abone olursanız da sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.